Hoş geldiniz sayın izleyenler. Yanımda Kurt City'den iki isim var. Bunların bir tanesi hocalarımız, e, hocalarımızdan biri KANDEMİR. KANDEMİR Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, zor bir maç oldu sizin için. Neşeli Ayaklar karşısında e, maçı da mağlup bitirdik. Önce maç hakkında yorumlarını almak istiyorum.
Yani yeni kurulan bir takımız. İki haftadır aslında gayet iyi gidiyoruz. Hani gol atıyoruz, gol yiyoruz ama bu zamanla toparlanacak bir şey. Ben arkadaşlarıma güveniyorum. Yani kalecimiz sağlam. Başa, yani çok güzel. Geçen haftanın kalecisi seçildi. Ya, ya bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama turnuva çok güzel, takımlar çok güzel. Biz de ona ayak uyduracağız yavaşça.
KANDEMİR Hocam, e, yani bugün de biraz eksik kadroyla oynadınız. Geçen önceki haftalarda her zaman gördüğümüz on dokuz yirmi kişi bantlarında bir kadroyla geliyordu Kurt City ama bu hafta biraz eksik kadroyla e, oynamak durumunda kaldınız. Saati erken çekmene, ka-, çekmeye zorunda kaldığımız için.
Aynen, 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 aynen.
E, yani sonraki haftalarda özellikle ilk üç haftadan e, sen kenardan çok daha net izlerken ne düşünüyorsun? Sonraki haftalarda oyunun neresine dokunmalısınız şu an için?
Yani mesela şu an için bugün baksaydık, bugünkü kadroma gelmeyenlerden üç dört takviye gelseydi daha farklı sonuç olabilirdi. Ona inanıyoruz çünkü arkadaşlar da kanat oyuncularımız şu anda çok eksikti. Defans oyuncularımız da eksikti. Ama gayet başarılıydı arkadaşlarım. Elinden gelen bu sıcağa göre elinden geleni yaptılar. Haftaya daha iyi olacağız, önümüzdeki maçlara bakacağız, öyle diyeceğiz.
Hocam çok teşekkür ederim. Anıl'la da hemen iki cümle konuşabilirsem. Anıl hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ee, yani özellikle geçen haftaki performansını hatırlıyorum. İlk yarıda takımı oyunda tutan isimdin. Ee, ikinci yarının başlarında aynı şekilde ancak e, özellikle yediğin bir iki şanssız, son yediğin iki gol biraz şanssız olmuştu.
Evet.
Önce e, turnuva hakkında geçtiğimiz üç haftayı değerlendirmeni rica edeceğim.
Vallahi yeni bir kadroyuz, yeni bir takımız, yeni yeni alışıyoruz, yeni oyuncular katılıyor aramıza. Ondan sonra hata yapıyoruz, hata yaptıktan sonra bunu telafi etmeye çalışıyoruz. Takım canı olsun, kenardan destek de olsun. Yani oturtacağız bir şeyi, bir şeyler ters gidiyor. Futbol hata oynuyor her zaman. Hata yapan her zaman bir sıfır mağluptur futbol alanında biliyorsunuz. Ya bir şekilde bu süreci atlatacağız ya. Toparlamaya çalışıyoruz.
Anıl, KANDEMİR Hoca'ya da aslında aynısını sormuşum ama sana da sormak istiyorum. Sen de çünkü en arkadan e, takımı izleyebildiğin için biraz daha bu durumu net net görebiliyorsun. E, şu an sence takımın ana eksik e, konusu nedir? Yani kondisyon açığımız mı var yoksa biraz daha e, özellikle defansta dizilişi mi acaba biraz daha düzeltmek gerekiyor?
Şöyle kondisyon olarak çok iyi koşuyoruz, çok iyi mücadele veriyoruz, hırslıyız. Sadece bir dizilişte oturtamıyoruz. Mesela defans sol bek olsun, sağ bek olsun. Çok çabuk adam kaçırtabiliyoruz, çok çabuk atak yiyebiliyoruz o atakları. Ya bizim sadece eksiğimiz onlar diye düşünüyorum.
Anıl, sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.